Hepinize merhabalar arkadaşlar. Andre ile Arduino kanalına hoş geldiniz. Bugün ilginizi çekebilecek bir konu olduğunu düşündüm ve Technopat'ın daha önceden paylaştığı Avrupa Birliği standartlarına göre Type-C'nin önümüzdeki yıllarda telefonlar için zorunlu hale getirilmesinin ve e, iPhone'larında Type C kullanmaya başlayabileceğinden bahsedeceğim. Evet, gerçekten çok uzun bir cümle oldu. E, ama size şu şekilde göstereyim. Ben zaten daha önce de hikayemde paylaşmıştım. Hikaye şu şekilde görebilirsiniz zaten. Bunu Instagram hesabımı takip edenler görmüştür. Aşağıda linkleri var, takip etmeyi unutmayın. Zaten bunu da biliyorsunuzdur. Bundan bir önceki video olarak Andre ile Arduino Web'i yeniledim. Yani web sitemizin de linki aşağıda var. Güvenli bağlantı olarak. Yani H T T P S olarak takip etmeyi, yani göz gezdirmeyi unutmayın lütfen. Onun da aşağıda linki, yani açıklama kısmında linki var. Evet, biz videomuza devam edelim. Ve gerçekten Avrupa Standartları Birliği artık telefonlar için Type-C'yi zorunlu kılmak istiyor. Yani varsayılan haline getirmek istiyor. Bunun hakkındaki yorumlarımı söyleyeceğim ee, ve bu konu hakkında konuşacağım bugün. Ee, birkaç parçaya bölmek istiyorum. Öncelikle iPhone bundan nasıl etkilenecek? Yani iOS ekosistemi bundan nasıl etkilenecek? İkinci olarak başka telefon firmaları ne yapacak? Başka markalar ne yapacak? Üçüncü olarak doğru bir karar mı? Yani sıralaması tam bu şekilde olmayabilir ama şu şekilde başlayayım. Öncelikle doğru bir karar mı e, gelecek olursak, hani şimdi biliyorsunuz iOS telefonlar hep Lightning kablosu kullanıyor. Bugüne kadar onların özelleştirilmiş kablosu, Apple hep Lightning kablo kullandı bugüne kadar telefonlarında. E, yeniledi vesaire. dört S'te biliyorsunuz daha büyüktü, sonra yenilendi vesaire. Şu anki hali de küçük bir Lightning kablosu. Ee, aslında düşünecek olursak marka imajı göz önünde bulundurmak, göz önünde bulundurmadan, Apple'ın imajını göz önünde bulundurmadan genel olarak bütün telefon firmalarının, e, yani bütün markaların tek bir port üzerinden bu işlemi gerçekleştiriyor olması kullanıcı, kullanıcılar açısından çok iyi bir şey. Bunu düşündüğünüz zaman bu iyi. Ee, Apple hariç bundan bahsetmiyorum. Çünkü e, hala micro U S B kullanan firmalar var ve bu şekilde telefon pazara sürmemeleri gerçekten iyi olacak. Ee, onun haricinde bu doğru bir karar mı derseniz aslında çok büyük bir bakımdan doğru bir karar. Yorumlarım bu yönde olacaktır benim. Ee, bu ne kadar süreden sonra e, yürürlüğe konur, ne kadar denetlenebilir, ne kadar yapılabilir, orası tartışılabilir bir mevzu zaten. Burada bunu konuşursak sabaha kadar anlatırım. Sabaha kadar hep beraber tartışmış oluruz. Ee, şimdi en önemli olan ve Apple yani iPhone kullanıcılarını ilgilendiren kısma gelelim. Şimdi Apple'ın Lightning'i aslında bir kişiselleştirme gibi bir şey. Bu telefona bu kadar para verdiğiniz zaman siz sadece bu markaya, e, bu telefona bu kadar para vermiyorsunuz. Hani bu telefona para verirken siz aslında sadece var olan ürün için para vermiyorsunuz. Onun O Apple adı için para vermiş oluyorsunuz. Ya bunu ne kadar inkar etsek de adam aldığı zaman klas bir telefon almak istiyor. Nedir telefonun? Apple. Benim telefonum Apple. Ha işte. Ve Apple'ın da kişiselleştirme olarak yaptığı şey aslında bir Lightning kablosu ve Type-C'nin sunduğu bütün özellikleri sunabiliyor düşündüğümüz zaman. Ee, port farkından sıkıntı yaşayan insanlar olabilir. Hem iş bakımından hem Android e, hem iOS bir telefon kullanan insan ekosistemde e, kablo bakımından sıkıntı yaşayabiliyor günümüz şartlarında. Düşündüğümüz zaman bunun önüne geçiyor ama bu telefona fazladan bu kadar para verdiğimiz zaman e, bir farklılık, bir ayrıcalık istiyor muyuz? Evet istiyoruz. Aslında bu açıdan e, etkileniyor. Yani aslında ben Apple için doğru bir karar olduğunu düşünmüyorum. Hani iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o gerçekten bambaşka bir telefon statüsünde. Burada fanboyluk yapmak istemiyorum. Çünkü bunun fanboyla alakası yok ama bu bilinen bir şey yani. Bu telefonun adı için telefonu alan bir sürü insan var. Kullanmayacağını bildiği halde yani iPhone on üç Pro Max alıyor adam ama belki sadece iki tane fotoğraf çekiyor. Rehberinde yüz tane insan var. Hani o telefonun belki yüzde doksanını kullanmıyor bile adam. Sadece alo diyor. Bir iki tane oyun oynuyor. Sosyal medyaya giriyor vesaire. Bunu düşündüğümüz zaman e, Lightning portunun kaldırılması e, Apple kullanıcıları için kötü. Ama genel olarak düşündüğümüz zaman e, Type C portunun bütün telefonlardan standartlaşacak olması ve bir daha asla eski portlarla, e, micro U S B gibi portlarla veya başka portlarla telefon piyasaya sürülemeyeceği için bir bakımdan iyi bir karar aslında. İşte, e, burada kullanıcı farkı, hani ben Type C olunca da Apple alır mıyım, almaz mıyım? Bu işte kullanıcılara kalan bir kısım olduğu için, e, burası da biraz tartışmaya açık ama ben Avrupa Birliği standartlarının, e, aldığı bu kararı aslında doğru buluyorum. E, ilerideki telefonlar için ya Apple'a böyle bir şey dayatabilirler mi, dayatamazlar mı bilmiyorum. Çünkü gerçekten büyük bir karar. Evet, yani olaya iç hatlarıyla, yani genel hatlarıyla baktığımız zaman, e, genel olarak bu şekilde bir uygulama olmuş. E, üstüne yapılacak aslında fazla bir yorum yok. Şu an çok havada olan bir şey. Hani sadece bir iddia zaten, kesin olabilecek bir şey değil. E, sadece bundan ilk olarak ben bahsetmek istedim. Bahsedeni henüz görmedim YouTube üstünde. E, bu şekilde bir video hazırlamak istedim size. Ee, Instagram'da da bu arada fazla aktif olamıyorum. Zaten nedenlerini geçen videoda söylemiştim. Bayağı yoğunum ama dediğim gibi aktif olmaya çalışıyorum. Ee, bu videoyu fazla uzatmak istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Konuyla ilgili tartışmak istediğiniz yorumlarınızı, e, yorumlar kısmında bekliyorum. Lütfen yorum yapmayı, e, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim için çok önemli. E, bin abone gibi bir hedefim var zaten biliyorsunuz. Tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda yapın. Görüşürüz. Bay bay.